İyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Malum sınavımız geçti. Sınava epey çalıştık, hazırlandık, girdik, çıktık. Bazıları benim gibi giremediler. Onlarla seneye ayrıca bir çalışma yapacağım giremeyenlere. Onlara ayrıcalık yapacağım seneye. Ben de bildiğiniz gibi Covid nedeniyle bu sınava giremedim. Olsun, seneye gireriz. Hiç sorun değil. Önemli değil. Şimdi henüz sınavlarımız açıklanmadı ama ben açıklanmadan önce bu videomuzu yapmak istedim. 2 gün sonra açıklanacak. Cuma günü açıklanacağını tahmin ediyoruz. Yani genelde öğleye doğru, bazen ikindiyi bulabiliyordu açıklanması. Şimdiden hazır olsun diye ben bu videoyu yaptım. Mülakata gidenlerle neler yapılır, neler yapılmaz onları konuşmak üzere. Şimdi bu videoda neler var? Başlıkları önce söyleyeyim. Ondan sonra ona göre hazırlanalım. Videomuzda arkadaşlar bir sınav var. 2 geçenler var. 3 geçmeyenler var. Geçemeyenler benim gibi. 4 giremeyenler var. Pardon, geçemeyenler derken yani girip de geçemeyenler. 4 de benim gibi giremeyenler var. Sınavın 5. madde olarak sınavı geçenlerin yapacağı işlemler var. 6. madde mülakat konuları var. Hangi konular olacak? 7. madde mülakata nasıl çalışmalıyız? Mülakat nerede yapılır? Kaç puan lazım? Bunları bir inceleyeceğiz. Son olarak da 1-2 örnek mülakat sorusu çözeceğiz. Evet. Arkadaşlar sınavı geçenleri tebrik ediyoruz. Açıklanacak mutlaka, yani bir kısmımız kesinlikle geçecek. Umarım herkesin gönlüne göre olsun. Önce onu söyleyeyim. Geçemeyenler hiç üzülmesinler. Seneye tekrar gireceğiz. Birlikte çalışacağız. Ben de öyle. Girmeyenlerle birlikte. Şimdi sınavı geçenlerin, yani mülakata hak kazananların yapacağı işlemler nelerdir? Onlara bir bakalım. 8 ile 11 arasında arkadaşlar hazırlamaları gereken bazı belgeler var. O belgeleri ivedilikle hazırlasınlar. Okul müdürlüklerine götürsünler. Bunların bazılarına aslı gibidir diye imza, mühür gerekiyor. Müdürün onayı gerekiyor. Bu belgelerin aslını falan göndermeyin. Ne olur ne olmaz, bir daha lazım olabilir. Kaybolur, her ihtimale karşı fotokopisini çektirin ve onaylatın. Bir telli dosya içerisinde her bir kağıdı şeffaf dosyaya koyun. Ondan sonra telli dosyaya hepsini biriktirin. Okul idaresine teslim edin. Bazı belgeler bir sayfada yetmeyebilir. Mesela güvenlik soruşturması öyleydi sanıyorum. Bununla ilgili videoda var zaten kanalda. Geçen sene yapmıştım. 2 kağıt olabilir, 3 kağıt olabilir, uzayabilir. Sakın ha arkalı önünü yapmayın. Hepsine tek tek kağıt yapın. Şeffaf dosyaya koyun. Onları da bir telli dosyaya takın. Üzerindeki beyaz kağıtlı yerine ince uzun, yani şöyle kağıdı koyduğunuzda şöyle uzun yerine de şey yapın. Orada bir beyaz kağıt var dosyanın orada. Oraya da isminizi yazın, belli olsun.
Ve idareye teslim edin. Silsile yoluyla bakanlığa kadar gidecek. Bakanlıkta da bu siz mülakata girdiğinizde bu dosya önlerinde olacak. Ona göre size soru soracaklar. Bu belgeleri hazırladıktan sonra arkadaşlar bekleyeceğiz. Yani bizim mülakat tarihini açıklamamızı bekleyeceğiz. Şu tarihlerde diyecekler. Ve herkesin tarihi saati farklı olur. Siz yine MEBBİS üzerinden, pardon Milli Eğitim Bakanlığı sitesi üzerinden baktığınız zaman şu gün şu saatte, şu gün sabah ya da şu gün öğleden sonra diye bildirilir. O saatte gidersiniz. Bir günde 35 kişi mülakat ederler. 2 tane komisyon olur. Sıranız geldiğinde girersiniz. Peki mülakat nerede yapılıyor? Mülakat arkadaşlar Ankara Başkent Öğretmen Evi'nde yapılıyor. Hemen hemen her yıl. Bir değişiklik olursa da duyururlar. Bu yılda muhtemelen orada yapılıyor. Peki mülakattan biz kaç puan almamız gerekiyor? Arkadaşlar mülakattan geçebilmek için yazılı puanımız ne olursa olsun minimum 70 puan almamız gerekiyor. Yani 70 puanın altında puan alan birisinin mülakattan geçmesi mümkün değil. Yani kazanması mümkün değil. Ama zaten geçireceklerini bir şekilde ayarlıyorlar. Bu konuda şüpheniz olmasın. Eğer geçirmek isterlerse. Geldim şimdi mülakata <clears throat> nasıl çalışmalıyızdan önce mülakat konular neler? <clears throat> Onları şuradan okuyayım size. Kılavuzun 13. sayfasında var arkadaşlar. <coughs> Affedersiniz. 4 bölüm var. 1. Türkçe, Türk Dil Edebiyatı, Dil Bilgisi ve Anlam Bilgisi. Oradan da bakabilirsiniz sayfadan. Toplam alabileceğimiz puan 25 puan. İkinci bölüm TC İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, Türk Tarihi, Türk Kültür ve Medeniyeti, Türkiye Coğrafyası, Vatandaşlık ve benzeri konulardan. Bir soru gelecek zarftan ve toplam 25 puan alacağız. Genel Kültür ve Milli Eğitim Bakanlığı mevzuatı. Bir soru buradan gelecek ve toplam 25 puan alacağız. Geldik baba bölüme. Liyakat, temsil yeteneği, temsil kabiliyeti, tutum ve davranışlar, göreve uygunluğu. Buradan da 25 puan alacağız ama bunda soru gelmeyecek. Bizim oradaki davranışlarımızdan puan verecekler. Bence yani bunca girmiş olduğum mülakat deneyimim ve arkadaşların girdiklerinde gördüklerimden çıkardığım sonuca göre en önemlisi bu. Yani temsil yeteneğiniz yoksa diğer soruları bilseniz de çok bir anlam ifade etmiyor işin açıkçası. Düzgün konuşabilirseniz, kendinizi rahat ifade edebilirseniz, dik durabilirseniz, diğer sorulara da biraz şöyle böyle ya da ne bileyim işte olabilir cevaplar verebilirseniz geçme ihtimaliniz çok yüksek. Olay budur kısaca. Peki nasıl çalışmalıyız? Arkadaşlar konularımız bunlar. Yani biz sınavdan çıktık, her şey bitti değil. En azından bildiklerimizi unutmamak için mülakata kadar bir iki defa tekrar etmemiz gerekiyor bu konuları. Her zaman her yerden şey çıkabilir. Genelde soru çıkabilir. Genelde arkadaşlar 3 soru çıkar. Birisi edebiyattır, birisi tarihtir, birisi güncel genel kültür ya da ne bileyim mevzuattır çıkabilir.
Benim daha önceki girdiğim mülakatlarda çıkan bir iki soruyu söyleyeyim. 2016'da girmiş olduğum mülakatta Osmanlı'da hukuk alanında yapılan gelişmeler sorulmuştu. Tarih sorum buydu. Hani var ya, Mecelle var, 1876 Kanunu Esası var, Tanzimat Fermanı falan var. Ondan sonra <clears throat> eğitimden bir soru vardı. Ama eğitimdeki soruyu şu an tam hatırlamıyorum. Eğitimde kademeli yaklaşım mı ne, öyle bir şeydi. Ondan sonra ne vardı? TİKA vardı, TİKA. TİKA nedir? Açılımı nedir? Vardı. Başka bir mülakatımda TÜBA nedir? Açılımı nedir? Ne iş yapar? O sorulmuştu. Hatta TÜBA ödülleri falan sorulmuştu. Türkiye Cumhurbaşkanı bu TÜBA ödüllerini falan vermişti. Neler diye sormuşlardı. Ondan sonra 2018'deki mülakatımda tarih sorum neydi? Osmanlı'da Kapıkulu askerlerine verilen maaşları sorulmuştu. Hani 3 ayda bir verilen lüfe vardı. Bir de her padişah değiştiğinde verilen bahşiş cülüs vardı. Cülüs bahşişi. Bir tane edebiyattan bir beyit vardı. Osmanlıca, Arapça, Farsça tamlama bir şey. Hiçbir şey anlamadım. Doğrudan da bilmiyorum dedim zaten. Ondan sonra coğrafyadan bir soru vardı sanıyorum ama şu an hatırlamıyorum. 2020'deki mülakatımda da Yahya Kemal Beyatlı'nın zannettiğim ama Yaşar Kemal'in olan bir o güzel insanlar güzel atlara bindiler gittiler diye başlayan ya da ortalarında olan bir şiir vardı. O sorulmuştu. Öğretmenlere verilen puan sorulmuştu. Hani her yıl puan alıyoruz ya, yani bulunduğumuz yere göre. 5. bölgenin 3. yerinde mi, kademesinde mi, orayı tam hatırlamıyorum da 5'e 3'tü. O sınavdan sonra da onu indirdim. Siteden buldum, baktım bayağı da uzunmuş. 30 puan demiştim, 26 puanmış. Hadi aklınızda bulunsun, belki tekrar size sorulabilir. Türk Cumhuriyetleri ile ilgili sorular sorulan arkadaşlar oldu. Yani her konuda soru çıkabilir. Soruyu bilirsiniz bilemezsiniz ama en azından dürüstçe bilmiyorsanız bilmiyorum demek daha mantıklı olur arkadaşlar. Bu konuyla ilgili mülakat videolarım var zaten. Ama en önemlisi kendinizi direkt ifade edebilmeniz ve bunu 1-2 dakikayı geçirmemeniz, uzatmamanız. Ne kadar uzatırsanız o kadar bunalırsınız. Çalışmaları yaptıktan sonra, mülakata da girdikten sonra rahatlıyoruz arkadaşlar. Şu anda mülakata girmeden gevşemek, rahatlamak yok. Sakın bunu aklınızdan çıkarmayın. Çok teşekkür ediyorum. Aklınızda bir şey kalırsa yorum olarak yazabilirsiniz. WhatsApp'tan, ne bileyim, ondan sonra Instagram'dan ya da direkt mesaj olarak yazabilirsiniz. Birçoğunuzda telefonum var zaten. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdiden herkese iyi sonuçlar diliyorum. Ben 2 gün önceden çektim. Belki fırsatım olmaz diye. O gün yayınlayacağım bunu. Umduğunuz gibi olur inşallah arkadaşlar. Gönlünüze göre olsun. Hoşça kalın. İyi akşamlar.